Bir pazar yapılmıştı oraya. Şimdi bunun neticesinde de İçişleri Bakanlığı 17 kişi hakkında soruşturma izni açmıştı. Ve biz bu belgeyi burada göstermiştik. Şimdi gelen bilgiler doğrultusunda savunması istendi. Bu 17 kişinin savunması istendi ve Ankara'ya dosyalar yazılı bir şekilde gönderildi. Gidip kendileri teslim ettiler. Danıştay'dan red geldi. Şimdi sarı zarflar içerisinde bu 17 kişiye tek tek yazı gönderiliyor. Çok yakın bir zamanda Halil Şahin ve ekibindeki arkadaşlar, özellikle ikinci kez imza atan Emin Bal da dahil olmak koşuluyla Yusuf Koçyiğit ve diğer arkadaşları savcı karşısına çıkacaklar, tekrar ifade verecekler.
Doğru.
İfadeler nezdinde büyük bir olasılıkla hakim karşısına çıkacak ve yargılanacaklar. Tabii ki cezası ne olur bilemiyoruz. Hapis cezası mı olur yoksa görev kötü kullanmayla ilgili çok ciddi yaptırımlar mı olur ya da görevden almalar mı olur? Bu konuyla ilgili gelişmeleri önümüzdeki günlerde bekleyeceğiz. Ali Buldu.
AK Parti bu konuda B planını hazırladı.
Beraat olabilir. Beraat olabilir Mehmet.
Halil Şahin'i feda edebilirler. Feda etmek üzere. B planı da Ali Çetin'in belediye başkanı olarak meclis içinden seçilerek Ali Çetin'in belediye başkanlığını yürütmesi konusunda bu konuda hazırlıklar var.
Ben de.